Melek.
Meleğim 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 benim meleğim.
Heval.
Heval cane ujine.
Hasano.
Hasano Hasano lo gum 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 lo Hasano.
I've been stung by a wasp! I've been stung by a...
Killer, West Side Killer.
Zana cana bir su al da gel ya, çok susadım.
Dur kanka iki dakika video düzenliyorum ya.
Sefa sen al da gel ya, çok susadım.
Hele dur ya, sevgilimle konuşacağım. Kalk Melek kalk, bunlardan bize hayır yok. Bir bardak su iç, bir tane de bana getir.
Evet arkadaşlar, Diyarbakır'da kocasını döven hanımefendi iki bin T L para cezası yazdılar. Şimdi o evli çiftin yanına doğru gidiyoruz. Yaptığınız normal bir şey mi?
Erkekler yapınca normal, kadınlar yapınca mı anormal?
Parayı kim ödeyecek?
Kocam ödeyecek.
Ha?
Yürü. Yürü.
Çok haklı. Evet arkadaşlar, on iki Ekim Salı akşamı ondan on bire kadar Erşan abiyle büyük yarışmamız var. Erşan abi, üzülerek söylüyorum. Seni Urfa'ya getirteceğim. Cezanı da yaptırtacağım sana. Cezamız arkadaşlar, kaybeden kişi destekçilerin ismini söyleyerek video çekip kendi sayfasında paylaşacak.
Sarışın sevme kirlenir, kızıl sevme kirlenir. Seveceksen esmer sev, sevdikçe şekerlenir. Yapıştır.
Eat your vegetables.
بوصل لقرار حبيبي مش حبيبي أنا إيه ده مش عارفه جرالي ما جرالي أنا مالي كده خايفة باين علي.
Lakümeri lakümeri. Delicim delicim ey sen diyorum. Diyor diyorum. Öyle hello cello değil ha. Diyor diyorum.
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Gönlüme bahar gelmiş, yaz gelmiş. Hele bakın kim gelmiş.
Ana ben de lole lole sen bakma. Lole lole da zen de lole lole mumma killer. Ve go de.
Bende gönül var gibi limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene senden nasıl geçeyim?
Роскомздрав не запретит.
Naci naci ego, idaci ego, naci naci ego.
Dancing.